Ay, vallahi ne yapacağız bilmiyorum yani. Tam her şey yoluna girdi derken yeni bir şey çıkıyor.
Ay anne ben de üzülüyorum tabii ki gidecek olmalarına ama artık onlar bir aile yani. Birlikte oturup bir karar vermişler. Belki de onlar için en iyisi bu olur.
Kızım nasıl iyi olacak? İkiz bebekler yolda. Şimdi bu gidecek oraya kalacak tek başına. Ben sen yoksun, ben yokum bir şeye ihtiyacı olsa.
Ya gideriz.
Ay neyse artık tamam bir bilmiyorum yani. Siz her şeyi çok iyi biliyorsunuz. Benim kızlarım her şeyin en iyisini biliyor.
Pardon konu ne ara dönüp dolaşıp yine bana geldi ya?
Senden hiç gitmiyor ki Karsu. Bana bak.
Hı.
Sende de bir şey var ama söylemiyorsun. O kadın bir şey demiyor değil mi?
Yok hayır hayır canım. Süngüsü düştü hatta. Evde şu anda Tılsım'a hazırlık yapıyor.
Ne hazırlığı?
Geçen Tılsım geldi böyle yüzü beş karış. Nazan Hanım da sordu neyin var diye.
Hah, bizimki de hemen atladı tabii. Ay yok hiç bizim tarafa çekmemiş bu kız.
Ya işte ben de sinirlendim ama o anda kadının yanında kızamadım.
Niye kızamıyorsun canım? O senin çocuğun değil mi? Terbiye edeceksin. Gerektiğinde azarlayacaksın ki bir kendine gelsin. Ama yok kendine gelecek gibi değil. Yalıya da taşındı, iyice şirazesi kaydı.
Neyse anneciğim konu şu. Tılsım arkadaşlarını eve davet etmek istiyor. Ben tam hayır diyecekken kadın bir anda olur tabii ki gelsinler dedi.
Çakalı görüyor musun? Aklı sıra torunlarımı kendi tarafına çekecek.
Lütfen bana bir sorun çıkarmasın da ben razıyım.
Niye razısın canım? Ben istemiyorum. Benim ne münasebet, benim torunlarımın gözünü öyle boyayamaz.
Anne Tılsım'ın tek derdi evi göstermek, onunla hava atmak arkadaşlarına. Kadın da anladı tabii ki bunu.
Vallahi günahım kadar sevmiyorum yani. Neyse sen iyi ol, Bora iyi olsun, sen iyi ol, çocuklar iyi olsun. Ben razıyım, katlanırım artık, ne yapayım?
Bora yoğun bu ara biraz. İşten başını kaldıramıyor.
Ama daha çok yenisiniz, seni ihmal etmiyor değil mi?
Yok yok öyle bir şey değil ya. Normale döner yakında.
İyi, iyi, tamam. Ben teyzene geçiyorum, gelir misin sen de? Hadi.
Yok anne ya. Benim başım ağrıyor biraz. Ben eve geçeyim.
İyi, ilaç iç bir.
Tamam.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Selam söyle teyzeme.
Tamam söyle.
Ayça'ya. Hadi bay bay.
Hadi tamam canım, hadi.